Adet gören kadınlar, regli dönemlerinde neden daha çok kaka yapma ihtiyacı duyar? Konumuz dişilerde görülen adet ve bu dönemde daha fazla görülen bilimsel adıyla dışkılama, nazik adıyla kaka yapma olgusu. Bunu herkes deneyimleyebilir. Ancak ortalamaya vurduğumuzda adet dönemindeki dişilerin daha fazla dışkılamaya ihtiyaç duydukları tespit edilmiştir. Bunun sebebi ise prostaglandin isimli yağ yapılı kimyasallardır. Prostaglandinler, dişilerin vücudunda salgılanan ve rahmin kasılmasını sağlayan kimyasallardır. Bu kasılma sebebiyle adet döngüsünün sonlarına doğru döl yatağı üzerinde baskı oluşur. Ancak bu kimyasallar vücudun hangi kısmına etki ettikleri konusunda pek de seçici ve becerikli değildirler. Eğer vücut rahme bu kimyasallardan yeterince gönderir bazıları süzülerek süreç içerisinde bağırsaklara kadar ulaşabilmektedir. Buradaki dokuya etki ettiklerinde bağırsakların da kasılmasına neden olurlar ve sonuç... Eh... Bilirsiniz işte. Ancak bahsettiğimiz gibi her dişi bu bağırsak hareketlerini her adet döneminde yaşamaz. Üstelik yaşansa bile etkileri aynı olmayabilir. Bazı dişiler prostaglandinlerin bağırsak üzerindeki etkisini bulantı olarak yaşarlar. Bazıları ishal olabilirler. Bazıları ise bundan hiç de etkilenmezler. Bazı durumlarda ise adet dönemindeki aşırı sancıların nedeni doğrudan prostaglandinlerdir. Bazı dişi vücutları ürettikleri prostaglandin miktarını abartabilir. Bu da rahmin çok daha güçlü kasılmasına neden olur. Bu güçlü kasılmalar sırasında rahme giden kan miktarı azalır ve bu da acıya neden olur. Bazı dişilerin adet döneminde daha fazla dışkılama ihtiyacı duymasının nedeni progesteron hormonlarındaki azalmadır. Progesteron normalde adet döngüsünü düzenleyen hormonlardan biridir. Normal bir dişi de adet döngüsünün ortalarında progesteron miktarı en yüksek düzeyine ulaşır. Ancak adetin başlamasından hemen önce bu düzey ciddi miktarda düşer ve bu sayede adet başlar. Ancak progesteron normalde bir kabız yapıcı etkiye de sahiptir. Dolayısıyla progesteron bir düşünce, eh, ister istemez tuvalete gitme ihtiyacınız artar. Eğer bir kadın hormon yoluyla doğum kontrolü uyguluyorsa, bu dişinin vücudundaki kimyasal ve hormon dengeleri birazcık farklıdır. Bu kontrol hapları genellikle vücudun ürettiği prostaglandin miktarını düşürür. Bu da sancılara engel olur. Bu kimyasalın miktarındaki azalma dışkılama ihtiyacını da azaltır. Yine de bu şekilde doğum kontrol yöntemleri uygulayan dişiler adetlerini görmeleri gerektiği zamanlarda dışkılama ihtiyacında artış hissedebilirler. Doğum kontrol hapları 21'li veya 28'li olarak satılır. 21'li olanlarını kullanan kişiler geri kalan 7 gün hiç ilaç almazlar. İlaç alımını rutine bindirmek ve unutmayı engellemek için piyasada olan 28'li ilaçların son 7 tanesi plasebodur. Plasebo olmayan doğum kontrol haplarının içerisinde sentetik progesteron bulunduğundan son 7 hapa geçti. Vücudunuzda progesteron miktarında düşüş olur ve bu sebeple dışkılama ihtiyacı, bu dişilerde de adet döngüsü sonuna doğru artar. Sanıyoruz şimdi adet döngüleriniz ile tuvalet ihtiyacınız arasındaki bağlantıyı daha iyi biliyorsunuz.